Merhabalar çocuklar. Nasılsınız bakalım? Beni özlediniz mi? Ben sizi çok özledim çocuklar. İnşallah bir an önce okullarımız açılır, okulumuza kavuşuruz ve inşallah hep birlikte oyunlar oynarız, tekrardan hasret gideririz. Çocuklar, bugün sizinle çok eğlenceli bir ders yapacağız, tamam mı? Şimdi bugün sizinle ne öğreneceğiz hemen bakalım. Öncelikle kesirler çocuklar. Kesirlerden de bütün, yarım, çeyrek, bunlar ne demek, ne manaya geliyor? Bunu bu dersin sonunda artık herkes öğrenmiş olacak. Ve günlük hayatınızda, etrafınızda görmüş olduğunuz bütünleri, yarımları, çeyrekleri artık tanıyabileceksiniz, gösterebileceksiniz çocuklar, tamam mı? Çocuklar, biz okulda sizinle bir meyve saati yapıyorduk, hatırladınız değil mi? Gene meyvelerinizi yiyor musunuz? Yiyin tabii ki. Bakın dışarıda biliyorsunuz salgın hastalık var, virüsler var. Eğer siz meyvelerinizi yerseniz e, vücudunuz daha dirençli olur ve virüsler, e, mikroplar size zarar veremez. Anlaştık mı? Şimdi çocuklar gene meyvelerinizi bakalım, hemen herkes yanına alsın, önüne alsın, tamam mı? Ama önce beni dinleyin. Çocuklar, ben de size bir tane meyve göstereyim burada. Bu meyvenin adı ne? Muz. Evet, herkes tanıyor. Şimdi çocuklar, bu nasıl bir muz? Sarı muz diyen var, doğru. Tatlı bir muz diyen var, doğru. Biraz küçük bir muz diyen var, doğru. Yerli muz diyen var, o da doğru. Peki çocuklar, ben de buna diyorum ki bu bütün bir muz. Peki bütün bir muz nasıl olur? Bakın, hiç bölünmemiş, parçalanmamış, koparılmamış, ısırılmamış bir bütün halinde nesneler çocuklar koparılmaz, bölünmez, parçalanmaz ise yani o nesnenin tamamına biz bir bütün deriz. Peki evde meyve yerken annenizle, babanızla, kardeşinizle paylaşmak istiyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz çocuklar? Paylaşmak güzeldir tabii ki ama unutmayın, paylaşırken adaletli olalım. Tam ortadan ikiye bölüyorum, tamam mı? Şimdi ben bu muzu tam ortadan ikiye böldüm. Elimde şu an iki parça var. İki eşit parça var. Peki ben bir bütünü iki eşit parçaya ayırırsam her birine ne derim? Yarım derim çocuklar. Bakın biraz önce bu bir bütündü. Bütün bir muzdu. Bütün bir muzu ben tam ortadan ikiye ayırdım. İki tane yarım muzum oldu. Peki ben bu iki yarımı tekrardan bir araya getirirsem gene bir bütün muz olur çocuklar, tamam mı? Çocuklar, çilek severiz değil mi? Ben de çok severim. Önümüz yaz, inşallah bol bol çilek yiyeceğiz. Şimdi bu çileği de yine paylaşmak istiyoruz. Tam ortadan ikiye ayırıyorum. Tabii çocuklar, sizler bıçak kullanırken dikkatli olun, anne babalarınızdan yardım isteyin, tamam mı? Peki ben bu çileği tam ortadan ikiye bölünce elimde şu an ne oldu çocuklar? İki eşit parça oldu. Bu iki eşit parçaya biz ne diyorduk? Yarım diyorduk çocuklar. Bakın, bütün bir çileği iki yarım parçaya ayırdık. Bu iki yarım çileği tekrardan bir araya getirirsem ben ne oluyor? Yine bir bütün çilek oluyor.
Çocuklar, evet, elimde şu an sarı sulu bir limon var. Limon bol bol C vitamini içerir çocuklar. Yemeklerimizi salatalara sıkarız ki e, vücudumuz C vitamini alsın, hem de yemeklerimiz, salatalarımız daha lezzetli olsun diye. Şimdi ben bu limonu salataya sıkacağım ama hepsini sıkarsam çok olur. Ne yapıyorum ben? Yarısını sıkacağım. O yüzden ikiye bölüyorum. Tam ortadan ikiye ayırdım. Bakın şu an elimde iki tane yarım limon oldu. Bir tanesini salataya sıkarım, bir tanesini kaldırırım. Daha sonra kullanırım. Peki ben bu iki yarım limonu tekrardan bir araya getirirsem ne olur? Yine bir bütün limon olur çocuklar. Anlaştık mı? İşte bütün ve yarım kavramı bu şekilde çocuklar. Bütün o nesnenin tamamı, yarım ise tam ortadan ikiye bölünmüş hali. İki eşit parçaya ayrılmış hali. Şimdi çocuklar çeyrek ne demek? Hadi bakalım ona bakalım şimdi. Evet çocuklar, şu an benim önümde kırmızı bütün bir kare var. Neden bütün dedim? Çünkü bu kare parçalanmamış, bölünmemiş, ayrılmamış bir bütün halinde. Yani karenin tamamı burada olduğu için buna bir bütün diyorum ben. Şimdi ben bu kareyi kaldırdım. Bu kareye getirdim. Bakın bu da bir kare şu an bütün bir halde. Ama ben bunu ne yapacağım şimdi çocuklar? Bakın iki eşit parçaya ayıracağım. Bütün kareyi iki eşit parçaya ayırınca her birine biz ne diyorduk? Yarım, yarım. O zaman bir bütün çocuklar iki tane yarımdan oluşmuyor mu? Bakın kare bir bütün iki tane yarımdan oluşuyor, öyle değil mi? Ve ben bir bütünü ortadan iki ayırınca da iki tane yarım oluşuyor. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Elimde bütün bir yuvarlak var çocuklar. Peki bu bütün bir yuvarlak. Niye bütün dedik? Çünkü bölünmemiş, parçalanmamış, kesilmemiş, ayrılmamış, koparılmamış nesnenin tamamı var. Onun tamamı olduğu için buna biz bütün diyoruz. Peki çocuklar. Şimdi bu da bir bütün yuvarlak. Ben bu bütün yuvarlağı ne yapıyorum? İki eşit parçaya ayırıyorum. Her birine ben ne diyeceğim o zaman şimdi? Yarım, yarım. Bir bütün, iki yarımdan oluşuyor çocuklar, gördünüz mü? Bakın bütün bir yuvarlak. Bir bütün, iki yarımdan oluşuyor. Ortadan ikiye ayırdığım zaman, iki eş parçaya ayırdığım zaman çocuklar her birine ben ne diyorum? Yarım diyorum. Anlaştık mı? Şimdi kareye bir daha bakalım çocuklar. Hemen şöyle düzelteyim.
Bu bir kare. Herkes gördü değil mi? Bakın çocuklar. Şeklin tamamına bakın. Bu bir kare. Ne demiştik çocuklar? Bir bütün çocuklar iki yarımdan oluşur. Hemen ayıralım değil mi? Bakın bütün bir kare iki tane yarımdan oluştu. Birinci yarım, ikinci yarım. Peki çocuklar, ben bu yarımları da tam ortadan ikiye ayırırsam, bu yarımları da tam ortadan ikiye ayırırsam, o zaman ben bütünü bir, iki, üç, dört parça ayırmış olur muyum? Bakın dört parçayı birleştirelim. Ne oluyor? Bir bütün oluyor gene. Peki ben bütünü dört parçaya ayırırsam çocuklar, yani iki parçaya ayırdığım zaman, iki eşit parçaya ayırdığım zaman her birine yarım demiştim. Peki dört tane eşit parçaya ayırırsam bu sefer ne diyeceğim? Evet, doğru bildiniz. Bu sefer de çeyrek diyeceğim. Çocuklar bir bütün bir, iki, üç, dört tane çeyrekten oluşur. O zaman çeyrek neymiş çocuklar? Bütünü dört eşit parçaya ayırırsak çeyrek olurmuş. Hadi ayıralım. Bak bütün bir karemiz. bir, iki, üç, dört. dört eşit parçaya ayırdık. Ve biz her birine çeyrek diyoruz. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek. Anlaştık mı? İşte çeyrek de bu şekilde. Devam edelim. Bir örnek daha yapalım. Evet, biraz önce yuvarlağımızı görmüştük. Bütün yuvarlak gördük. Yarım yuvarlak gördük. Şimdi yine burada bütün bir yuvarlak var çocuklar. Bu bütün yuvarlağı biz önce ne yapalım çocuklar? Şöyle iki eş parça ayıralım. Yani ben bütünü ne yapmış oldum? İki eş parça ayırarak iki tane yarıma ayırmış oldum. Yarım, yarım. Bu yarımları da tam ortadan ikiye ayırırsam çocuklar ne oldu? Ben bütünü bir, iki, üç, dört parçaya ayırmış oldum. dört eşit parçaya. Biraz önce öğrendik. Biz bütünü dört eşit parçaya ayırırsak, bakın şu an bütün ayıralım. dört eşit parçaya ayırırsak, o zaman ben her bir parçaya ne diyordum? Çeyrek diyordum. Aferin. bir, iki, üç, dört eşit parça. Her biri birer çeyrek. Evet. Çocuklar devam ediyorum etkinliklerime. Şimdi ben anne babalarınıza bir kağıt gönderdim. Hemen sizler de bu kağıtlarınızı açabilirsiniz. Evet çocuklar. Şimdi öğrendiğimiz kavramları sizinle birazcık pekiştirelim. Bugün biz kesirler kavramını öğrendik. Güzel. Hadi bakalım onlarla ilgili küçük bir etkinlik yapalım sizinle.
Okuyalım öncelikle ne diyormuş bize? bir. Aşağıdaki nesnelerin, bakın bunlar birer nesne. Evet. Yani biz meyvelerin böyle genel adına veya eşyaların genel adına nesne deriz. Aşağıdaki nesnelerin altına bütün veya yarım ifadelerinden uygun olanı yazalım. Çocuklar bakacağız resimlere. Bütünse eğer altına bütün yazacağız. Eğer yarımsa altına yarım yazacağız. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben yapıyorum, siz de yapın çocuklar. Bu bütün bir portakal. Hemen baktım birinci resme. Bütün bir portakal. O zaman altına ne yazacağım ben? Bütün. Geldim yan tarafa. Burada yarım bir limon var. O zaman altına ne yazacağım? Yarım. Evet, yarım bir yumurta var. Altına ne yazacağım? Yarım. Bütün bir domates var. Neden bütün dedim? Çünkü e, tamamı burada domatesin. Yani ısırılmamış, bölünmemiş, parçalanmamış, doğranmamış. Bütün bir domates. O zaman altına bütün yazıyorum. Devam ediyorum. Evet, armut var. Çok severim armutu. Armut bölünmüş mü? Hayır. Isırılmış mı? Hayır. Kesilmiş mi? Hayır. Tamamı duruyor. O zaman tamamı duruyorsa ben ne diyeceğim buna? Bütün bir armuttur bu diyeceğim. Burada da kim var çocuklar? Bu da aynı şekilde tamamı durduğu için bu da bütün bir kividir. Bunun da altına bütün yazıyorum. Burada da aynı şekilde çocuklar limonun tamamı duruyor. Tamamı duruyorsa ben bunun altına ne yazarım? Bütün yazarım. Çileğin çocuklar bakın yarısı kesilmiş, yarısı duruyor. O zaman ben bu çileğe ne diyeceğim? Yarısı durduğu için, yarısı kesildiği için yarım bir çilek diyeceğim. Hepsini yazdık. Hadi bakalım sizler de duraklatıp yazabilirsiniz. Geldik ikinci sorumuza. <clears throat> Aşağıda bütün olarak verilen nesneleri yarımlarıyla numaralandırarak eşleştirelim. Bakın çocuklar, üstte bütün meyveler var. Altına numaralarını yazmışlar. Altta da yarım meyveler var. Yani yukarıdakilerin yarım halleri var. Şimdi biz şu numaralara göre çocuklar, tamam mı? Mesela bu portakal. Portakalın yarımı nerede bulacağız? Portakalın altına buradaki numarayı yazacağız, tamam mı? Hadi o zaman başlayalım. Portakalın yarımı nerede? Bu limon, kivi. Heh, portakal burada çocuklar. Portakal numarası kaçtı? bir. O zaman bunun altına bir yazıyorum. Geldik elmaya. Elma. Nerede bakalım elmanın yarısı? Elmanın yarısı burada. Elmanın numarası kaç? iki. O zaman bunun altına ben iki yazıyorum.
Geldim kiviye. Kivinin numarası kaç? üç. Hemen bulalım kiviyi. İşte burada. Bunun altına üç yazıyorum. Limon. Limon numarası dört. Limonun yarısı da burada olduğuna göre bunun altına dört yazıyorum. Evet çocuklar. Bu etkinliğimizi tamamladık. Devam ediyorum. Aşağıdaki nesneleri bütüne tamamlayan yarımları numaralandırarak işaretleyelim. Evet çocuklar. Şimdi burada da yarım parçasını vermiş bize. Bakın karpuzun yarısını vermiş. Biz de diğer yarısını bulacağız. Bütüne tamamlayacağız, tamam mı? Haydi başlayalım. Evet, karpuzun diğer yarısı burada. Karpuzun numarası kaçtı? bir. O zaman bunun altına bir yazıyorum. Yuvarlağın diğer yarısını bulalım. Hadi bakalım. Numarası iki. Yuvarlağın diğer yarısı işte burada. Bunun altına iki yazıyorum. Burada da bir çocuklar dikdörtgen var. Dikdörtgenin diğer yarısını bulalım. Numarası üç. İşte diğer yarısı burada. O zaman bunun altına ben üç yazacağım. Üçgen çocuklar. Üçgenin numarası dört. Peki bu üçgenin diğer parçasını bulursam ben bu bir aslında ne olacak? Bu bir kare olacak. Aslında kareyi çocuklar şöyle çapraz bir şekilde bölmüşler. Hadi o zaman biz bunu tamamlayalım. Hemen üstteki parçasını da bulduk. Altını yazıyorum ben. dört yazıyorum. Devam ediyorum. Aşağıdaki bütünlerin kaç yarım ettiğini örnekteki gibi yazalım. Bakın bize birinci örnekte vermiş. Bir bütün nar çocuklar. Bir bütün kaç yarımdan oluşuyordu? Öğrenmiştik sizinle. İki yarımdan oluşuyordu, öyle değil mi? Bir bütün tam ortadan ikiye ayırırsak iki tane yarım eder. Yani bir bütün nar iki yarım nardır. Hadi diğerlerini de biz yapalım. Çocuklar şimdi burada kaç tane bütün kivi var? Bir, iki tane bütün kivi var. Peki kaç tane yarım kivi vardır? Çocuklar çok basit. Kivileri ortadan ikiye ayıralım. Sizler de benim gibi ayırabilirsiniz. Sanki benim elimdeki kalem bir bıçak gibi ikiye böldüğümüzü farz edelim. Peki o zaman ben şimdi kaç yarım oluştu? Kivileri mesela birinci kivi ikiye ayırdık ya. Bu birinci yarım. Bu ikinci yarım değil mi? Aynı şekilde bunu da böldük. Birinci yarım, ikinci yarım. O zaman kaç tane yarım oldu bir sayalım mı? bir, iki, üç, dört tane yarım oldu çocuklar. Yani iki tane bütün kivi dört yarım kivi yapıyormuş. Hadi bakalım muzları sayalım. Kaç tane muz var çocuklar? bir, iki, üç. Yani üç tane bütün muz var. Hemen bütün muzları yazalım. üç. Peki kaç tane yarım muz vardır? Gene aynı bıçağı elimize alalım. Hepsini ikiye bölelim. O zaman sayalım. Bir bütünde iki yarım var değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç muzda kaç yarım muz varmış?
altı tane. üç bütün muz, altı yarım muzdur çocuklar. Devam ediyorum. Şimdi aşağıdaki yarımların kaç bütün ettiğini örnekteki gibi yazalım çocuklar. Bakalım birinci örneğimize. İki tane yarım limon var çocuklar. İki yarım bir araya gelirse, bakın bir ara, biraz önce biz de tahtada yapmıştık. Bakın gene yapalım. İki yarım limon. İki yarım limonu ben bir araya getirirsem ne olur çocuklar? Bir tane bütün limon eder. E burada da aynı şekilde iki yarım limon birleşirse bir bütün limon olur. Devam edelim. Diğerlerini de biz yapalım. Çocuklar öncelikle kaç tane yarım erik var onu bulalım, tamam mı? Hemen sayalım, bunların hepsi yarım zaten. bir, iki, üç, dört tane yarım erik var. Yazdık. Peki dört yarım erik kaç bütün erik yapar? Çocuklar bakın şu iki tanesi yarım bir araya gelince bir bütün olmayacak mı? Aynı şekilde şu ikisi de bir araya gelince bir bütün olmayacak mı? O zaman bunun ikisi bir bütün, bunun ikisi bir bütün. O zaman bir, iki bütün olur değil mi? dört yarım, iki bütün yapar. Evet, biberlere geldik. Önce sayalım kaç tane yarım varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yarım biber var. Peki çocuklar altı yarım biber kaç bütün biber yapar? Yine iki tane biz yarımı birleştiriyoruz. Bir bütün yapıyoruz. Bakın birinci bütün, ikinci bütün, üçüncü bütün. Bakın iki yarımı biz bir bütün yaptık. bir, iki, üç tane bütün biber oldu. Anlaştık mı? Zor değilmiş değil mi? Çok da eğlenceli. Devam ediyoruz. Evet, şimdi bir test çözeceğiz sizinle. Hadi bakalım. Birinci sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki, aşağıdakilerden hangisi bir bütündür? Çocuklar çok kolay. Hangisi bir bütündür diyor. Biz bütün artık öğrendik. Çok rahat bunu bulabiliriz. Bakın sizce bu ekmek, ekmeğin tamamı duruyor mu? Hayır, ekmeği bölmüşler. Yarısını bölmüşler. Tamamı durmuyor. Bu elmanın tamamı duruyor mu? Hayır, ısırmışlar. Peki bu domatesin tamamı duruyor mu? Evet. O zaman bu domates bir bütündür. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi yarımı ifade eder? Bakın şu simitin tamamı duruyor çocuklar. Bu bir bütündür. Ama şu simite bakalım bir. Bu simiti ısırmışlar. Yani yarısı bölünmemiş. Bir parçasını ısırmışlar. O zaman bu bir yarım ifade etmez. Bu da zaten bütündü. Bu da yarım ifade etmez. Ama çocuklar bakın buradaki meyveye tam ortadan ikiye ayırmışlar. O zaman bu bir yarımdır. Tam ortadan ikiye ayrıldığı için bir yarımdır.
üç. Aşağıdakilerden hangisi bize çeyreği gösterir? Hemen bakalım çocuklar karpuza. Zaten şu bir bütün karpuz. Bunu artık hepiniz öğrendiniz. Biz neyi bulacağız? Çeyreği bulacağız. Bu bütün bir karpuz. Peki ben bütün bir karpuzu ortadan ikiye ayırırsam, şöyle ortadan ikiye ayıralım. Ne olur çocuklar? Burada olduğu gibi bakın iki tane yarım olur. Gördüğünüz gibi yarım bir karpuz. Ama biz neyi bulacağız? Biz çeyreği bulacağız. Peki çeyrek neydi? Yarımı da biz ortadan ikiye ayırınca değil mi çocuklar? Çeyrek yapıyordu. Bıçağı aldık. Yarımı da kestik. Bir çeyrek oldu. O zaman çocuklar hangisi çeyreğe benziyor? Tabii ki de C şıkkı. Çocuklar hayatta siz karşılaşmış olabilirsiniz. Bazen özellikle böyle ekmek arası yemek satılan yerlerde sorar e, garson. Hani bütün mü olsun, yarım mı olsun, çeyrek mi olsun diye. Biz de ne kadar yiyeceksek ona göre sipariş veririz. Eğer bütün bir ekmek yemek istiyorsak, çok acıkmışsak bütün olsun deriz. Çok acıkmamışsak yarım ekmek olsun deriz. Hatta e, çok az acıkmışsak bazen de deriz ki ya yarım ekmek bana çok olur, çeyrek olsun deriz. Yani sen yarımı da ikiye böl deriz. Yani biz eğer yarımı da ikiye bölersek çocuklar bu sefer ne oluyor? Yarım ikiye bölünce iki çeyrek oluyor. Bakın iki tane yarım vardı ya burada. Ben bu iki yarımı da böldüm. Ne oldu? Bir bütünü bakın bir, iki, üç, dört parçaya ayırmış oldum. bir, iki, üç, dört tane çeyrek olmuş oldu. İşte bir tane parçası da burada çeyreğin. Devam ediyorum. Bir bütün elma kaç yarım elma yapar? En basiti. Bir bütün iki yarımdan oluşur çocuklar. Cevabımız B. beş. Bir bütün portakal kaç çeyrek portakal yapar? Çocuklar bunu da öğrendik zaten. Bir bütün dört çeyrekten oluşuyordu. Hemen şıklara bakalım. iki çeyrek var, olmaz. üç çeyrek var, olmaz. bir, iki, üç, dört çeyrek var. Doğru cevap yine C oldu. Altıncı soruya geldik. Bir yarım kavun kaç çeyrek kavun yapar? Heh, bakın çocuklar, bu da şaşırmayalım. Bir bütün kavun deseydi dört çeyrek derdik. Ama bize bir yarım kavun diyor. Peki biz yarımı da biz ikiye ayırdığımız zaman ne oluyordu? Çeyrek oluyordu. Bir yarımı hemen bakın şöyle göstereyim size çocuklar. Bu bütün bir kareydi. Bakın ne yaptım ben? İki tane yarım ayırdım. Peki ben bu yarımları da çocuklar ne yapıyordum? İkiye ayırıyordum değil mi? Şimdi bu yarımları da ben ikiye ayıracağım. Bakın yarımları ikiye ayırdım, ne oldu? Çeyrek oldu. Yarımı ikiye ayırdım, ne oldu? Çeyrek oldu. Peki bir yarımın içerisinde kaç tane çeyrek var çocuklar?
Bir yarım içerisinde iki çeyrek var. Bir yarım içerisinde iki çeyrek var. Ama bir bütünün içerisinde o zaman bir, iki, üç, dört çeyrek var. Tamam mı? Peki soruda bize ne soruyor çocuklar? Bir yarımda kaç çeyrek var diyor. Bir yarımda iki çeyrek olur. O zaman bakalım bir, iki, üç hayır. bir, iki çeyrek. Doğru. Bir yarımda iki çeyrek. Bir bütünde dört çeyrek olur. Az kaldı çocuklar. Hadi bakalım. Yedinci soruya geldik. Kaç ekmek var burada? bir, iki, üç ekmek var. Bize diyor ki üç ekmek kaç yarım ekmek yapar? Her birini bölelim yarıma. Ortadan ikiye ayıralım. bir. Bıçakla kestik. Her birini ikiye ayırdım. iki yarım ayırdım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yarım yaptı. O zaman üç tane tüm ekmek, altı tane yarım ekmek yapar. Geldik son sorumuza. Bakalım burada bir, iki, üç, dört tane yarım ekmek var. Okuyalım. dört yarım ekmek kaç bütün ekmek yapar? E çocuklar iki tane yarım bir bütün yapmıyor muydu? E şu iki yarım da bir bütün yapacak. O zaman bizim kaç bütün ekmeğimiz oldu? bir, iki bütün ekmeğimiz oldu. dört yarım, iki bütün ekmek yapar. Evet çocuklar, bütün, yarım ve çeyrek kavramlarını öğrendik. Sizler de evinizde e, mutlaka bir şeyleri yarıma ya da çeyreğe bölebilirsiniz. Bazen bir meyve olur, bazen ekmek olur, bazen kağıt olur. Ve gördüğünüz zaman çocuklar e, bunları tanıyacaksınız, merak etmeyin. Sizlerden ricam evde ya meyveyi ya ekmeği ya kağıdı ya da benim yaptığım gibi bir krakeri hiç fark etmez. Yarıma, çeyreğe ayırıp bana resim atmanızı istiyorum, tamam mı? Teşekkür ediyorum çocuklar. Görüşmek üzere.